Man Husniddin, Italiyada o'qiyman va ishlayman.
Cenova'da da bulduk ya birbirimizi. Peki kaç yıldır İtalya'dasınız? Burada böyle bir iş yeri açmak masraflı mı? Nasıl mı? Asgari ücret ne kadar burada? Pizza. 40 kilometrelik yer için bir bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Arkadaşlar Cenova, Kristof Kolomb'un doğduğu şehir. Sokaklar da arkadaşlar hiç güvenli değil ha.
Yani.
Ne yapıyorsun? Korktun mu ne?
Tanımadım bir yerde.
Arkadaşlar şimdi kaldığımız tatil köyünden Cenova'ya doğru yola çıktık. Cenova'da görüşürüz.
Bilirsin Egemen.
Arkadaşlar şimdi Cenova'ya doğru gidiyoruz İtalya'da. Önümüze bir tır geldi. 31 plakalı. 31 AEK 13 arkadaşlar. Tanıyan varsa bilmiyorum.
Gün saldı.
Gün Saldı diye bir firma. Hatay Antakya.
Hataylı.
Şimdi onu geçerken bir korna çalacağım. Camına çek hemen.
Tamam.
El salla.
Evet.
<laughs> O da bana ışık yaptı. <laughs>
O da yaptı.
Anladı Türk olduğumuzu. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden, tatil köyünden Cenova'ya giderken Cenova'ya giriş yapıyoruz şimdi. Otoban parası ödeyeceğiz. Bakalım 38 kilometre miydi?
Hı hı.
Yani 40 kilometrelik yer için bir bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Tutalım şunu. Motoru çek. Motor kullanımı bayağı var değil mi Egemen?
Hayır, aynı bisiklet gibi, İsviçre gibi, bisiklet gibi.
İsviçre'de bisiklet çok kullanıyorlar. Burada da motor çok kullanılıyor. Değişik değişik motorlar o yüzden üretmişler çünkü satışı var yani. Satılıyor motor burada. Çok güzel satılıyor. Hep iki kişi mesela, iki kişi binebiliyor rahat rahat. Türkiye'deki gibi bir motora 5 kişi binmiyor yani. Çoluk çocuk öne falan oturan hiç görmedim burada yani. Yani bir şey aklıma geldiği zaman hep kıyaslayasım geliyor. Çünkü gerçekten doğru yani.
Ama yanlışlarımız çok fazla yani.
Orada yani görüyorsun bir tane mobilet gibi motora abi 5 kişi binmiş ya.
Gerçekten.
Olmaz ya.
Tehlikeli.
Küçücük çocuğu ön tarafa tutturmuş mesela.
Çocuğu sürdüren de var.
3 frank. Nereye ödeyeceğim?
3 euro tuttu arkadaşlar da nereye?
Otobanda ne kadar vermişti?
3 euro. Şurada var Zeynep, bir bak istersen. İtalya'nın Cenova şehrindeyiz. Oo, şu gemiye bak. Kocaman bir gemi.
Demnächst rechts abbiegen und danach sofort links abbiegen.
Galiba şu anda şurası herhalde bir liman olabilir yani. Gemi ha Egemen şu. Değil mi?
Hı hı.
Jetzt links abbiegen.
He?
Gemi evi.
Gemi mi o ya?
Evet.
Yok canım.
Gemi gemi. Ama ev yapmışlar üstünde.
Şimdi geldik mi acaba?
Demnächst rechts abbiegen.
Buralar herhalde şey, bak pazar kurulmuş.
Buralar işte.
Arabayı burada bir yere bırakalım. Ondan sonra yürüyerek bakalım mı sağa sola?
Biraz dolaşalım.
Hı?
Bence önce yemek yiyelim çünkü çok açım.
Yok, yemek yiyeceğiz yani. Arabayı buraya mı koysak acaba?
Nach 300 Metern halb rechts ab. Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
Arkadaşlar Cenova'ya inmiş bulunmaktayız şu anda. Şöyle hemen iner inmez bir limana geldik. Şöyle pazar kurulmuş. Bu işi yapanlar da buranın yabancılar arkadaşlar. Afrikalılar, Hindistanlı falanlar. Şurada ne alırsam 1 euro.
Ama bak gezecek güzel.
Arkadaşlar buraya da geldik. Tam karşımızda da İstanbul Kebap yazıyor. Acaba Türklerin yeri mi yoksa başka ülkelerin yeri mi? Arkadaşlar Cenova bayağı eski bir şehirmiş ya. Bayağı tarihi bir şehir. Burası bir yerde okumuştum zaten. 2004 yılında Avrupa'nın kültür şehri seçilmiş burası.
Hı.
Müzik ve şey konusunda, kültürel anlamda Avrupa'nın Kültür şehri seçilmiş. Şimdi biz bilmeden rastgele böyle gidiyoruz bakalım. Buralardaki işletmecilerin çoğu şimdi yabancı. Hadi dönelim, burada bir şey yok. Burada böyle herhalde pazar olduğu için şu dükkanların çoğu da kapalı zaten. Böyle küçük küçük manavlar açmışlar. Aynı zamanda arkadaşlar Cenova, Kristof Kolomb'un doğduğu şehirmiş burası. Şöyle Arap marketi var, helal yazıyor. Berber var burada böyle. Sokaklar da arkadaşlar hiç güvenli değil ha. <laughs> Zeynep, ne yapıyorsun?
Onun için biraz tırstım yani.
Korktun mu ne?
<laughs> Tanımadığım bir yerde
<laughs> Korktun?
insan valla korktum. <laughs>
<laughs> Zeynep biraz korktu. Böyle bir şehir işte. O zaman gitmek istiyorsanız gideriz. Gitmek istiyorsanız. Arkadaşlar sokağı görüyor musunuz? Cenova'da şu sokağa bak. Burası sokak. Yani buranın İsviçre ile arasında dağlar kadar fark var. Değil mi? Sokaklara bakın. Arkadaşlar şimdi Cenova'ya geldik. Tesadüfen arabayı park ettiğimizin karşısında bir İstanbul kebapçısı döner, kebap ve pizza yapıyorlar. Şimdi arkadaşla konuşacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol abi, teşekkürler.
Cenova'da da bulduk ya birbirimizi. Değil mi?
Aynen abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Her yerde var. Vallahi bir kebap yapıyoruz.
Evet.
Grill, bir de pizza.
Pizza. Ne döner yapıyorsunuz? Tavuk döner mi?
Tavuk hindi abi.
Tavuk ve hindi karışık.
Tavuk hindi abi, karışık.
Peki kaç yıldır İtalya'dasınız?
Ben 5 yıldır buradayım.
5 yıldır buradasın.
Aynen.
Türkiye'nin neresinden geliyorsun?
Urfa. Urfa Halfeti.
Urfa'dan geliyorsun. Urfa, Halfeti'den geliyorsun. Aa, çok iyi. Çok iyi. Şimdi bize güzel bir pizza yap, bir tadına bakalım. Arkadaş döneri kesiyor. Vay, fırın da burada. Taş fırın.
Böyle bir fırın arkadaşlar. Usta şimdi pizzayı açmaya başlayacak. Usta isim neydi unuttum sormaya.
Müslüm abi, Müslüm Çolak.
Müslüm.
Aynen abi.
Müslüm, nasıl satışlar iyi gidiyor mu?
Çok şükür abi, güzel gidiyor.
Nasıl bir şey İtalya'da pizzacı olmak?
Vallahi güzel abi, işte sabah akşam çalışıyoruz.
Çalışıyorsun. Yok yani İtalyanların meşhur ettiği bir yemek biliyor musun pizza?
Abi genelde onlar yapıyor.
Ama bizim Kürtler, Türkler onları geçmiş gibi değil mi bu konuda?
Aynen o konuda onlardan daha fazla satış yapıyoruz yani.
Evet. Bir de biz güzel yapıyoruz ya. Bizim insanlar pizzayı güzel yapıyorlar. Gerçekten söylüyorum abi.
Orası öyle abi yani.
İtalyan yerinde pizza yiyorsun bazen çorba gibi böyle.
Özen göstermen lazım abi biraz.
Nasıl burada iş yeri çalıştırmak zorlukları var mı?
Valla biz tabi var da biz üç kardeşiz. Üç abi kardeşiz.
Evet.
Bu konuda biraz daha rahat çalışıyoruz.
Yani burada böyle ayrımcılık falan yapıyorlar mı? İtalyanlar geliyor mu mesela buraya?
Yo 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 yo. Tabii geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar değil mi?
Onlar ya o yaparsa yabancılar yapar. Yani İtalyanlar genelde ırkçı bir şey değiller yani.
Ya da şöyle sorayım. En çok müşteri hangi kesimden geliyor?
Biz Müslüman kesimi.
Müslüman kesimden geliyor.
Araplar.
Araplar, Türkler değil mi?
Aynen. Hepinizi
Peki burada böyle bir iş yeri açmak masraflı mı? Nasıl mesela? Kaça mal olur ortalama mesela?
güzel bir yer açarsan abi masraflı olur. 100 bini geçiyor.
100 bin euroyu geçer mi?
Geçiyor abi.
Mesela böyle bir yer açmak istesen 100 bin euroyu gözden çıkarman lazım değil mi?
Sıfırdan açarsan tabii geçiyor abi. Alırsan daha pahalıdır.
Peki satın alma işi, hava parası nasıl oluyor?
Daha pahalıdır abi. 200, 300, 400.
Öyle mi?
Aynen.
Mesela böyle çalışan bir yeri satın almak istesen 200-300'den aşağı vermezler diyorsun.
Aynen.
Evet.
Daha pahalıdır.
Çok güzel. Evet, pizzalar içeri girdi arkadaşlar. Pişiyor. Çıktığında şimdi. Burada kaç kişi çalışıyorsunuz Müslüm Usta?
Üç abi kardeş bir de üç eleman.
3, 6 kişi çalışıyoruz toplam. İyi iyi maşallah, işler bayağı iyi demek ki o zaman.
Şu an çok şükür güzel.
Güzel güzel.
Turist sezonu başladı.
Peki burada ortalama, hoş bulduk usta. Ortalama işçi maaşı ne kadar burada? Mesela burada böyle yerde çalışanların aylık ne kadar alabilir?
1300, 1300, 1400, 1500, 1600,
Asgari ücret ne kadar burada?
1300, 1350, 1300 falan.
Euro değil mi?
Aynen.
Peki diyelim ki bir ev kiraladım. Orta, böyle lüks olmayan bir ev. Yaşayacağım bir ev. Ne kadar veririm?
Her şekilde bulabiliyorsun. 200'e de bulabiliyorsun, 300'e de, 500'e de.
Yani 200'e ev var yani.
Tabii.
Yani 1300 alan burada rahat yaşayabilir mi?
Orada yok yaşıyorsun. Millet o parayla çocuklarına da bakabilir.
Evet. Maşallah. Oo. 2 dakikada pişti ya. Vallahi.
Fırın tarzıdır abi o yüzden.
Bak kesti hem de. İtalyan yerinde yesek kesmezler.
Söyleme lazım onlara, söylersen keser.
<laughs> Evet. Oldu. Egemen'inki fırında. Burada böyle pirzola, köfte, kuşbaşı, tavuk şiş. Bunlar.
Buyurun.
Oo. Pizza hazır.
Buon appetito. Var.
Teşekkürler.
Ben bana gelin.
Nasıl? Güzel değil mi? Babayı senin adın neydi?
Ömer.
Ömer.
Enişteleriyim ben de.
Öyle mi? Sen kaç yıldır buradasın?
Ben valla daha 8 ay oldu.
8 ay oldu. Nasıl? 8 ay içinde iyi mi?
İyi, gelişme var.
Beğendin mi?
Beğendim valla.
İyi. Türkiye'de ne iş yapıyordun?
Terzi.
Terziydin. İyi. Vay, görüyor musun? Özel yaptılar bak sizin için ha.
Ben de acı koyayım.
He? Acı mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Soslar hangisi var?
Acı, ketçap, mayonez, yoğurt, acı.
Yoğurt ve acı koyayım.
Acı burada, yoğurt getir sadece.
Yoğurdu versene sen de.
Arkadaşlar şimdi deneme zamanı. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Müslüm Usta. Ya sen ne yapmışsın böyle? Vallahi helalim var. Eline koluna sağlık.
Da bere niente? Uno Fanta.
Arkadaşlar burada da Özbek arkadaşlar müşteriye denk geldik. İtalya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada okuyoruz.
Okula gidiyorsunuz.
Evet, okuyoruz.
Nerelisin? Özbek.
Özbekistan, evet. Özbekistan'dan geldik buraya.
Kaç yıldır buradasın?
İkinci yıl.
İkinci yıl.
Evet.
Okula gidiyorsun, çalışmıyorsun.
Evet, no.
Çalışmıyorsun.
Engineering.
Mühendis.
Mühendislik, evet.
İnşaat mı?
İnşaat, evet. İnşaat.
Sen ne yapıyorsun burada?
Assalomu alaykum.
Selamünaleyküm.
Men o'qirman, ishlarman Italyada.
Sen Özbekçe konuşabilirsin istersen.
Ha?
Özbekçe konuş. Ben oradan çok izleyen var.
Ben Özbekman.
Konuş, Özbekçe konuş. Ana dilde konuş.
O'zbekchasi. Man Husniddin, <laughs> Italiyada o'qiyman va ishlayman. Programmist, <laughs> software engineer.
Oo. Bravo, bravo.
Abi ekmeği nasıl yapalım?
Şöyle.
Patates.
Yok yok, patates olur mu ya? Ben Adanalıyım. Bu arada ben Adanalıyım.
Hoş geldin.
İsviçre'de yaşıyoruz.
Memnun oldum abi.
24 yıldır İsviçre'de yaşıyorum.
İyiymiş vallahi abi.
Ha, tashakkur.
Birbirimize yakınmışız. Ben de Antepliyim.
Anteplisin, oho, aynı ya, aynı yöre. Antep'in neresi?
Cinderesinde oturuyorum.
İyi. Selam söylüyor mu buradan Antep'ten izleyenlere?
Tüm sevdiklerime selam olsun.
Tamam. İsim neydi? Tekrar söyle.
Ömer.
Ömer Usta. Ömer Usta Antep'e herkese selam söylüyor. Şimdi Ömer Usta'nın yaptığı dönerin tadına bakacağız.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Misafirlik yaptım.
Ya abone oldu bak sana.
Teşekkürler.
Tashakkur.
Teşekkürler, görüşürüz.
3-4 gün sonra izlersin. 3-4 gün. Arkadaşlar şimdi dönerin tadına bakacağım. Zeynep şu tut sen dene. Arkadaşlar bu dönerin içerisinde tavuk ve hindi eti karışık yapıyorlar burada.
Neyli döner?
Şimdi bunun tadına bir bakma zamanı. Bundan bir şey anlamadım. Bir ısırık daha böyle. Şöyle iyi bir ısırık alacağım. Müsaadenizle arkadaşlar. Arkadaşlar milliyetçilik gibi olacak ama yurdumun insanı gerçekten bu işi biliyor ya. Gerçekten bak pizzayı da göster, pizzayı vereyim. Pizzayı da ondan sonra döneri de 10 numara.
Eli bol bir de.
Cenova'ya geldiğiniz zaman burada limanın karşısında İstanbul Kebap. Gelin burada tadına bakın. Ustalar pizza ve döner gerçekten efsaneydi. Şimdi burada ne yapıyorsun?
Grill abi.
Oo, şiş kebap. Şey mi? Tavuk mu? Et mi?
Tavuk tacino bir de. Bu tavuk.
Burada böyle ızgaran da var he?
Aynen aynen.
Vay be.
Tamam bir saniye.
En çok ne gidiyor burada? Pizza mı, döner mi?
Grill.
En çok grill gidiyor.
Değil aynen.
Müslüm Usta bizim şu hesabı ödeyelim.
Nasıl yani?
Burayı nasıl bulacak?
Arkadaş konuşsun daha iyidir.
Nasıl bulacaksın?
Adres olarak nasıl bulacak yani? Nasıl Tamam.
İtalya, Cenova.
Cenova'ya geldi. Burayı nasıl bulacak?
İtalya, Genova, Piazza Principe, Via Gramsci che numero?
13.
13.
13.
Il ristorante İstanbul, ristorante İstanbul Grigliata.
İyi, tamam. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. İşlerinizde başarılar diliyorum. Emeğiniz boşa gitmesin.
Amin.
Hoşça kalın.
Güle güle uğurlar olsun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Nasıl?
Hadi. Arkadaşlar Cenova'nın böyle iyi yerlerini gezecektik fakat biz plansız geldiğimiz için daha önceden plan yapmadık. O yüzden şimdi boş yere arabayla dönüp dolaşmak istemiyoruz. Yani burası gördüğünüz gibi bir liman kenti. Denizciler şehri, yani denizcilik burada bayağı ilerlemiş bir durumda. Daha önce de söylediğim gibi Kristof Kolomb'un doğduğu bir şehir. Ondan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi yeni binalar yok. Hep eski binalar. Binalar hep eski. Eski bir şehir. Bu şu andaki bölge de döner yediğimiz işte arkadaşların dönercisinin olduğu bölge ve bu bölge tamamen bir getto bölgesi. Afrikalıların, işte Arapların, Türklerin, Kürtlerin, aklınıza hangi ülkeli geliyorsa onların bayağı yoğun yaşadığı bir bölge bu bölge. Dediğim gibi diğer bölgeye de gitmek için bilmiyoruz. Gerçi arkadaşlar sağ olsun bize adres yazdılar ama bayağı zaman sürüyor. İşte o yüzden Cenova'yı böyle kısa bir gezi yapmış olduk farz edelim. Biz şimdi tekrardan kaldığımız otele doğru, kaldığımız otelin olduğu tatil köyüne doğru gidiyoruz.
Gel.
Arkadaşlar şimdi yine bilet aldık, otobana girdik. Deli dumrul gibi. Girerken de alıyorsun, çıkarken de alıyorsun. Cenova'ya girerken de para ödedik, çıkarken de para ödeyeceğiz. Deli dumrul valla.
Buraya çıkamayacağız mı?
Yok.
Egemen'i bırakıyorum ki. Anahtar bende miydi? Çantada mıydı anahtar?
Uzak yere gerek yok ya.
Buralarda mı gezelim diyorsun? Dünkü yer güzeldi ama ya. Avrupa'nın sanatsal, müzik, sanat, tarihi anlamında, yeme içme, moda anlamında en ünlü ülkelerinden İtalya'dan merhaba. Şimdi biz yine biraz önce Cenova'ya gittik. Bu bölgenin başkenti Cenova'ya gittik. Orada fazla gezemedik çünkü plansız gitmiştik. Yine de bir arkadaşları tanıtımını yaptık. Şimdi tekrar kaldığımız tatil köyüne geldik. Bu civarın, bu bölgenin Bodrum'u, Çeşmesi gibi burası arkadaşlar. Böyle bir yer. Şimdi burada gezimize devam ediyoruz. Egemen otele bıraktık. Biz Zeynep'le ikimiz geziye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam. İzlemeye devam arkadaşlar. Nasıl?
Güzel. Çok güzelmiş evler Ulusoy.
Bu şekilde dar sokaklar arkadaşlar. Tesadüfen konsere denk geldik arkadaş. Canlı konser. Şöyle bir tarihi bir şeyin önünde.
Evler çok şirin.
Çok güzel. Zengin birisi yatını bakıma çektirmiş buraya.
Görüntü çok güzel Ulusoy.